Ya Dursun.
He.
Geçen bir yere getirmiştin beni. Beraber gittik daha şey izliyorduk. Nereye getirmiştin beni ya?
Ne bileyim abi, seninle bir sürü yere gittik biz ya. O şey kafeteryaya gitmiştik, o mu?
Yok ya. Böyle bir tiyatro gibi bir yerdi daha ne bileyim şey.
Ha yok yok, tiyatroya gitmedik senden ya. Baleye gittik ya. Onu mu diyorsun?
Ha pale midir nedir hani? Ya oradaki o kızları çok acıdım ben ya.
Kızlara mı acıdın?
He, o paleydi de o.
Ha.
O kızlara çok acıdım. Çok zahmet çektiler ya.
Kızlar niye zahmet çeksin ki? Onlar sanatlarını icra ediyorlar abi.
Ya tamam da oğlum çok acıdım onları böyle ne bileyim böyle parmaklarının üzerine yürüyüdüler yani. O yüzden çok zorluk çektiler. Onlara çok üzüldüm ya.
Onlar niye parmaklarının üzerine yürüdüler biliyor musun?
Niye?
Tam o sırada sen uyuyordun, başladın horlamaya. Baktılar ki bu adam uyuyor, sessizce yürümek için, onu seni rahatsız etmemek için öyle yürüydüler.
Nasıl?
Selamun aleyküm.
Voo, aleyküm selam ula, hoş geldin.
Temel Aga, ne haber?
Ey ula sen nerelerdesin 6 ayda içerin duyuyor.
Hiç sorma, başıma gelenleri anlatırım sana. Ha böyle bir bakayım denize doğru ya ulan. Ulan hakikaten var ya, burada çok güzel yerin var senin ha.
Ya sağ ol, Allah razı olsun. Zaten buraya biliyorsun ya.
Ha.
Sen neredesin hayırdır? Bir seyahate falan mı gittin? Nereye gittin?
Ya ne seyahati ya. Başıma gelenleri bir bilsem var ya.
Ne oldu hayrola bir anlat bakayım.
Hani derler ya, bir insanı karı rezil de eder, vezir de eder derler ya.
Bir atasözüdür he.
Atasözüdür de benimki kokol oldu.
Nasıl yani?
Ya benim karıyı bilirsin, ağzı durmaz. Vır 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 vır. Evden çıkarken arkamdan vır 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 vır. Eve gelirim yüzüme karşı vır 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 vır. Hepten böyle keçileri oynattım.
Ya biliyorum he, biraz şey, çok üstüne geliyor biliyorum he.
Biraz. Ya dedim ki benim bundan kurtarmam lazım. Benim artık kafamı dinlemeye, böyle rahatlamaya ihtiyacım var.
He.
Hemen bir plan yaptım. Dedim ki ben banka soyayım.
Ne söyleyeceksin?
Banka banka.
Panga soyayım dedin.
Ha.
Hayırdır?
Girerim, hapsederim. Hapse girdikten sonra hakim bana ne kadar ceza verirse versin. Hiç olmazsa eve gitmeyeceğim ya. Kafam rahat olur dedim. Hiç olmazsa kafamı dinlerim.
Ha böyle bir plan kurdun yani.
He.
Banka soyayım. He, hacım beni hapise açsın, karının tirtirinden kurtarayım yani.
He. Aynen öyle.
Ne yaptın sen?
Uygulamaya soktum onu da.
Nasıl yani?
Hemen gittim ertesi gün bankaya. Kar maskesini kafama taktım. Soygun var diye bağırdım. Güvenlik görevlileri üstüme bir atladılar. Daha bir adım atmadan yakaladılar.
Ne oldu sonra?
Tabii karakola götürdüler. Oradan emniyet müdürlüğüne. Oradan tabii hakim karşısına.
Ne oldu, ne verdi sana?
6 ay ev hapsi.
Nasıl?
Hey gidi zamanlar. Bir senesi yayladayım. Tamam mı? Kış yanaştı böyle.
Eskiden yaylacılık vardı ya. Şimdi yaylalara bile insan kalmadı.
Yok be, ne insanı, ne insanı. Şimdi hiçbir şey yok yaylalara. Şimdi bu yaylalar oldu şey. Aynı otoban.
Yani gezinti yerleri oldu yani.
Tabii, tabii, tabii.
Millet günübirlik çıkıyor yanında.
Eskiden ne? Biz eskiden yürüyerek çıkardık yaylaya.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi ya, ulan inanmıyor musun bana ya? Tövbeler olsun be. Yürüyerek, yürüyerek yol yok, bir şey yok öyle. Çakal yollarından öyle patika yollarından çıkardık yaylaya bir senesi. Bir kar yağdı, herkes gitti, yaylaya kimse kalmadı. Ben inmedim aşağı yayladan.
Peki kış gelmiş miydi?
Tabii kış yanaşınca herkes iniyor aşağıda. Ben de inmedim o senesi.
Ha, o sırada kar yağdı.
Tabii bir kar yağdı ki hani 6 metre kar yağdı, 6 metre. Ben tek başımayım yaylada. Anlıyor musun?
Gerçekten 6 metre yağdı mı?
Vallahi billahi ya, inanmıyor musun be kardeşim ya?
Ya tövbe.
6 metre kar, çırdım karı yarayırım ha böyle, yara yara gidiyorum ben karın altından yani he?
Hakikaten mi?
Ulan vallahi diyorum sana ya, vallahi billahi ya.
Ya bir dakika şimdi. Abi şimdi tamam yani ben inanırım sana ya. Sen benim bildiğim tanıdığım abimsin yani. İkide bir bak az önce dikkat ettim. Şimdi bir şey diyorumsa hemen yemin ederiz. Bak mevzu esnasında, konuşma esnasında böyle fuzuli yere yemin etmek ya çok iyi bir şey değil abi ya.
Ya tamam, tamam doğru diyorsun da yani bu bende yani bu ağız alışkanlığı bende bu, tamam.
Abi ama bundan vazgeçmen lazım. Bak benim bir arkadaşım vardı. Çok da severdim onu.
He.
Bir şey konuşurduk onunla, ekmek çarpsın derdi. Bir şey konuşurduk mu, ulan hakikaten mi derdim o? Ya ekmek çarpsın derdi. Ekmek çarpsın aşağı, ekmek çarpsın yukarı. Şu anda yoğun bakımda yatıyor.
Niye yoğun bakıma yatayım ki?
Bizim fırının ekmek arabası vur diyor.
Nasıl? Ulan ya böyle bir şey yok ya. Ulan bir de komşuyum ben burada ya. Ulan bu adamda utanmak yüzü de yok ya. Ya böyle bir şey olmaz kardeşim ya.
Temel gene kafayı yemiş.
Ya bu adamın yaptığı işe bak ya.
Kim bilir kime takılmış.
Ulan dur şundan konuşayım ben ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ulan ne bağırıyorsun lan? 2 saatte seni dinliyorum ha. Ne oldu? Kime kızdın gene?
Ulan sen ne kadar terbiyesiz adamsın ya.
Ben mi?
Yok be ben. Tabii ki sen ula. Ulan ne kadar şerefsiz bir adamsın sen ya.
Ya ben ne ettim sana, bana niye bağırıyorsun şimdi?
Ya ula biz komşu değil miyiz?
E komşu.
E faturayı niye ödemedin?
Ne faturası?
İnternet faturasını.
Benim internet faturamı ödemediğimi sen nereden biliyorsun?
Ula ben senin interneti kullanıyorum da. Faturayı ödemedim, ben 2 saatte internete giremiyorum. Ulan ne kadar terbiyesiz adamsın ya.
He? Oy, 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 oy. Temel Aga ne haber ya?
Ey, senden ne haber? Nereden geliyorsun lan?
Oo. Biz bu kadar soğuk olur mu ya? Dondum soğuktan ya. Bir de o tam orası var ya böyle rüzgar bir taraftan vuruyor bir taraftan çıkıyor. Uf.
Neredeydin?
Veli Efendi'ye gitmiştim. At ya da işi seyretme.
At yarışı oynamaya mı gittin?
Ya. Ya bir de oynadım.
Oynadın he mi?
Ya.
Nasıl, kazandın mı?
Yok kazanmadım ama iyi ki de kazanmamışım ha.
Niye ula?
Ulan o birinci gelen at yedirir uçurmaktan biter mi ya? Ben onun masrafını kaldıramam.
Nasıl? Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Oo Temel Aga hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Ne haber?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Ne var diyor? Ha buradan geçeydim dedim bir uğrayayım bakayım dedim kardeşim ne yapayım.
İyi ben de her zaman burada olmuyorum. Balık da oluyorum da öyle arada işte.
Ha.
Demek denk düştü.
Bugün çıkmadım balığa, soğuk var he mi?
Ya havada çok aynı deniz var ya.
O tüpü de yaklısın ama hava soğudu ha.
Soğuk soğuk soğuk.
Tabii tabii.
Sen ne yapıyorsun, ne yiyorsun?
Hiçbir yaptığım yok ya, köyde yatmışım aşağıya. Ha.
Tabii iş güç iyi olunca.
Yok işler bitti zaten, fındık bitti. Bahçe işleri bitti. Şimdi keyif zamanı, keyif yapayım ya.
Lafını ballan keserim. Ne içersin? Çay mı yapayım, kahve mi yapayım?
Yok hiçbir şey içmem, çay da içmem, kahve de içmem, boş ver ya.
Ya burası var ya senin evindir ha. Yemek yapayım sana.
Yok. Hiç o işlere çırma. Ben seni görmeye geldim kardeşim ya.
Ya bana bak. Kendini misafir olarak görme ha. Kendi evin gibi davran ya. Burası senin evin. Ne oldu ya?
Ben misafir hiç sevmem.
He? Ya dur ya da salla beni.
Dur bir dakika ya. <laughs>
Kalk. Ne oluyor ya?
Ben misafiri hiç sevmem. Hadi dışarı.
Kendi evindi ha burası. Yani aynı kendi evin gibi davran. Çay kahve ne istersen hemen yapayım sana. Ne oluyor ya?
Nasıl gel bakayım buraya.
Yok.
Sen ne yaparsın o izlerlerde?
Geldim baba, ne var ya, Allah Allah. Ha, geldim.
O izlerlerde ne yaparsın?
Bilgisayardaydım, oyun oynuyordum.
Ya bilgisayarda oynuyor. Hiç içinden çıktığı yok o bilgisayarın. Ne var onun içinde merak ediyorum ya.
İyi de baba yani ben buraya geldiğim zaman, oturduğum zaman ne oluyor yani?
Allah Allah.
İlla burada oturacağım. Orada arkadaşlarla oyun oynuyoruz bilgisayarda.
Ya sen bugün psikoloğa gideceydin. Randevu almıştın. Gittin mi ha?
Gittim.
Ne oldu?
Fuzuli yere gittim. Gittim lan ne oldu? Boşu boşuna para veriyorsunuz oralara ya. Benim psikologluk psikologluk bir işim yok ki baba ya. Gittim oraya dey baki. Gözlerini kapadı. İyi tamam. Çocukluğuna indi. İndim. Anasını satayım. 3 yaşına kadar indim. Sonra dey baki yukarı çıktı. Yok orta yaş değil, bilmem ne de bir şey yap. Bunda para tuzağı baba ya. Bir şey iyileştireceği yok onun ya.
Ya peki böyle sinirli böyle halinden. Tamam mı? Böyle bir de böyle sinirlenip böyle fırlayıp sağa sola böyle saldırdığından ne bileyim
O hep stresten kaynaklanıyor işte baba.
böyle ya öyle stresli halinden, öyle sana dur diyoruz bizi dinlememen hallarından filan hiç böyle bahsettin mi yani?
Vallahi baba sinirden, stresten yani işin açıkçası senden hiç bahsetmedik.
Nasıl? Selamun aleyküm.
Aleykümselam Temel, ne haber?
İyi, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, hesap kitap işleri de ya.
Ya bana bak, bir şey soracağım sana.
Heh. Sor.
Sen geçen gün abi bankaya gidip bir kredi çekmiştin. Nasıl çektin hani?
Neyi nasıl çektim? Gittim bankaya.
He?
Kredi çekeceğim dedim.
He?
Tamam. TC kimlik numaramı aldılar. Baktılar. Kimliğimi aldılar. Dediler ki kimlik fotokopisi lazım.
He?
Yarım saat sonra da hesabıma parayı yatırdılar. Niye? Ne oldu ki?
Başka bir şey istemediler mi senden?
Yok.
Nasıl olur? Ben de gittim kredi çekmeye. Yani dedin, öğrettin ya beni git çek diye. E ben de gittim kredi çekmeye.
Ne istediler senden?
Ya benden bir önden bir fotoğraf istediler, bir de arkadan bir fotoğraf istediler. Senden böyle bir şey istemediler mi?
Bir dakika, bir dakika. Nasıl? Bir önden fotoğraf istediler, bir de arkadan.
He? He?
Ön neyse ne de arkadan niye istediler?
Ya ben de onu sordum. Tamam dedim yani bir ön tamam da arkaya niye soruyorsun? E dedi bana tamam. Kredi almak için dedi yani yüzün müsait dedi. Ama dedi krediyi ödemek için bakacak dedi köt var mı sana dedi yani.
He?
Ne istediler senden yani?
Benden bir şey istemediler. Ben gittim dedim ki böyle böyle hanımefendi işte kredi çekmek istiyorum dediler.
He?
Tamam dediler. İsim soyisim, TC kimlik numaramı girdi.
He?
Ondan sonra dedi ki kimliğinizi alayım dedi, bir dedi fotokopi çektireceğiz dedi.
He?
Kimlik fotokopimi aldılar. Ondan sonra yaptılar işlemimi. Yarım saat sonra para hesabımdaydı yani.
Allah Allah.
Ne oldu ki?
Benden niye arkalı önlü resim istedi?
Ne istedi?
Ya bir önden resim istedi benden, bir de arkadan.
Tamam önü anladık da arkadan resmi niye istedi sormadın mı?
Ya ben de sordum ha, dedim tamam ön tamam da arkadan niye resim istiyorsun?
E?
Dedi bana tamam dedi, yani kredi almak için dedi 100 var sende dedi ama yani kredi ödemek için dedi köt var mı ona bakacak dedi. Ne gülüyorsun la? Sen de böyle bir şey istemediler mi?
<laughs> Yok yok merak ediyorum. Var mıymış peki? Verdiler mi?
Ya ben önden çektim, arkaya çektim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. O Temel Aga ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol. Ya derneğe uğradım geçen gün de. Öyle bir kulak misafiri oldum yani ha. Böyle bir hırsızlık olayı yaşamışsın galiba.
Derneğe kadar gitti demek he mi?
Ve orada birileri kim konuşuyordu ya? Ya unuttum da kim olduğunu ama orada duydum onu ha.
Ya hiç sorma. Rezillik diz boyu.
Nasıl yani?
Aklıma geldiği zaman var ya böyle kafayı yiyecek gibi oluyorum ulan. Ben bu tongaya nasıl düştüm ya?
Nasıl oldu bir anlat bakayım ya.
Ya geçen sabah evden çıktım.
He.
Baktım kapıda araba yok. Benim arabayı çalmışlar.
Arabayı çaldı değil mi?
He. Hemen gittim karakola. İfade mifade işte neydi, plakası neydi, cartı neydi, çurtu neydi. Yani gerçi önemli değil yani kaskosu var.
He.
Kaskodan alırız arabayı yani. Sonuçta hırsızlık olayı.
Yani.
Neyse bekleyelim dedim. Öyle bir iki gün bekledim. Herhangi karakoldan bir cevap da gelmedi. Arıyorlar demek ki. İki gün sonra eve giderim bakarım araba aynı yerde duruyor.
Arabayı içeri getirdiler.
Ha, hırsız arabayı geri getirmiş.
Allah Allah.
Kapısını açtım. Baktım kapının içinde bir zarf.
Arabanın içinde yani.
Ha, arabanın içinde bir zarf var koltuğun üstüne.
He.
Açtım baktım bir kağıt, bir not yazmışlar. Abi sana çok teşekkür ederiz. İşte ben mecbur kaldım arabanı almak zorunda oldum.
Allah Allah.
He, gece işte benim karım hamileydi.
He.
Hastalandı. Bir anda araba bulamadım. Senin arabanı aldım. İşte çocuğum doğdu falan. İşim bitti. Şimdi de senin arabanı getiriyorum. İşte mahcubiyetimi gidermek için de baktım İçinde gene bir kağıt var.
He.
Bir otel rezervasyonu.
Anlamadım ya.
Yani 5 yıldızlı otelde 2 kişilik hafta sonu tatili rezervasyon yapmış.
Rezervasyon sizin adınıza yapmışlar.
Ha, bizim adımıza yapmışlar.
Nereden bulmuş şeyler? O zaman demek ki ruhsatından filan buldun.
Ruhsattan ismime rezervasyon yaptırmış bana.
He. Allah Allah.
Neyse girdim eve. Dedim hanıma ki hanım böyle böyle. Arabayı getirmişler kapıya.
He.
Demek bunlar kötü niyetli değil. Aslında duygulandım da biraz yani.
He.
Öyle adam o anda oldu, darlandı demek ki yani. Arabayı almak zorunda kaldı. Hafta sonu da dedim 2 günlük bize dedim 5 yıldızlı otelde rezervasyon yapmışlar deyince benim karı zaten hemen atladı. Tamam dedi, hemen gidelim.
He.
Neyse ertesi gün arabada var nasıl olsa.
He.
Atladık gittik. Hakikaten de 5 yıldızlı otelde ben ilk önce inanamadım.
He.
Ya dedim bu işte bir tuhaflık olabilir falan diye ama baktım hakikaten rezervasyonumuz yapılmış.
Oy.
He, hafta sonu 2 gün yedik, içtik, gezdik, dolaştık. 5 kuruş para vermeden çıktık geldik eve.
Allah Allah.
Ulan eve geldik, kapıyı açarım.
He.
Bir tek çerçeveler kalmış.
Ne diyorsun?
Evi öyle bir boşaltmışlar ki evde her şey aynı.
Hiç evde bir şey yok.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Allah'tan döşemeleri sökmemişler. Baktım duvarda gene bir yazı var. Ha böyle gittim yaklaştım. Ne yazıyor orada biliyor musun?
Ne yazıyor?
Abi değil, tatil nasıl geçti?
Nasıl?
Hadi abi hani muşamalarını giymedin mi ya?
Ya bana bak.
Heh.
Ben bugün şey alacaktım ya, ben onu unuttum.
Ne olacaktı?
Ya ben gidiyorum tahlil olmaya gideceğim ya. Doktora gidiyorum, tahlil olacağım ya.
Abi ben de geç kaldık diyene acele acele ediyorum ya. Ben de dedim ki illa ki beni bekle şimdi muşambalarını giymiş balığa çıkacağım.
Ya bizim aile doktoru yok mu? Ona gidiyorum, tahliller yaptıracağım. Kan tahlilleri, işte ne prostat diyor, o yan bu yan diyor işte. Bir tahlil olmaya gideyim. Bir tahlilden sonra gelip de giderik da.
Kaldı öğleden sonra o zaman.
Ne yapacağız? Oradan sonra çıkarık balığa da.
İyi de abi balık bizim bekleyecek ya. Sabah vuruyor da bu ya.
Ya ne yapalım ya? Ya şansımıza ne çıkarsa da oradan sonra çıkarık da ne yapayım yani? Şimdi bugün unuttum onu saat demeye ben ya.
O zaman ben şey yapayım.
He.
Matiz edeyim biraz. Ağları mağları tikeyim o zaman sen gelene kadar.
He, bak ağa sen kontrol et, böyle delik melik varsa madise dönüyorsun da.
İyi tamam git o zaman bir an önce tahlillerini ol.
İyi tamam.
Bana bak.
He.
Tahlil olacaksın. İdrar tahlili var, kan tahlili var. Bir şey yemedin değil mi? Aç karnına su.
Ya zaten aç dolaşıyoruz ya, Allah Allah ya. Şuraya bak bir şey yedim. Biz ne yedik ki zaten aç dolaşıyoruz.
Ya öyle deme.
Ya burası daha iyiydi ya. Şimdi arkadaşlarını mı özledin? Ya yakala bırak ya. Lan ne alaka?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ulan Dursun ne yapıyorsun?
Ya tuzluktan balık çıkardım la onunla konuşuyorum.
Buzluktan paluk çıkardın, palukla konuşuyorsun.
He. He.
Ulan sen kafayı mı yedin? Palukla konuşulur mu?
Ya hani demezler mi ki her şeyi konuşarak çözeceksin?
Ee?
Ben de bir an önce çözülsün diye konuşuyorum ondan da.
Nasıl?